Abi çarpıştı, kafa kafaya girdi yani. Hafıza şey olabilir yani Allah. Ben de oturmuşum, ben arabanın içinde nasıl o şekilde oturdum. Böyle uzanmışım, ayaklarım da camda böyle camdan vurmuş. Ben o hale nasıl geldim bilmiyorum ama sanki ben kameraydım, böyle görüyorum araba dönüyor falan yani. Polislere, jandarmaya, özel hastanemize çok çok teşekkür ederim. Çünkü hepsi büyük bir başarıyla şey yaptılar. Dilan nerede? Dilan'ı unuttum ha. Vallahi Dilan da Allah var. Canım benim, sen de laflarını acı. Kusurumu bağışlayın. İdo sen de orada mısın? Çağıracağım size buraya. Gel bana yardımcı ol oğlum. Ne zaman yardımcı olacaksın? Ateşi söndürdün tamam. Benim ateşim var. Benim ateşimi söndür.
Ateşini ben söndüremem.
Ne? Ha, sözün ucu bana bebeğim de diyorsun. Bitti mi konuşmamız? Canım benim, canım. Ben de I love you. I am the I love you. I am yani ben. Bebeğim.